Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beşinci bölümü çekiyor olacağım. Bugün bayağı bir planım var. Bu planlardan asıl önceliğim bayağı bir farm yapmak, makineleşmek istiyorum. Olabildiğince artık bir otomasyona geçelim. Çünkü ihtiyaçlarımız var. Bildiğiniz gibi bir bölüm öncesinde ahırımızı yaptık. Ancak ihtiyaçlarımız ve malzemelerimiz eksik olduğu için o malzemeleri ayarlamaya çalıştım. Çoğunu da ayarladık, bulduk. At evcilleştirdim bölüm arasında. Bu ne diye sorabilirsiniz. Dikili taş gibi koymuşuz ortaya. Arkadaşlar bu mineshaft'e gidiyor ve mineshaft'te mağara örümceği var. Zehirli örümcek. Bu zehirli örümcekten farm yapmak istiyorum. Hatta malzemelerini de ayarladık. Şimdi aşağı ineceğiz birazdan. Burayı nasıl bulduğumu soracak olursanız bizim madenimizden indiğimiz tarafta, ki hatırlarsınız ikinci bölümde maden biraz göstermiştim. Oradan girdiğimizde şu tarafa doğru geliyoruz ve bu taraftan da mineshaft'i bulmak zor değil. Bugünkü planlarım arasında ilki tabii ki örümcek farmı, birazdan oraya gideceğiz. İkinci planım ise artık elimizdeki malzemeler hazırken alt tarafını kazıp alt tarafına ahırımızın yemek ihtiyaçlarımızı gidermek. Ekmek kullanıyorum. Diğer hayvanlara ve hayvan türlerine çok da dalmak istemiyorum. Velhasıl kelam haydi mineshaft inelim. Burayı ben yaptım bu arada, etrafa su yayılmasın diye. Bunun bu tarafına su geçip de buradaki torçları kırmasın diye. Ben buraları güzelce bir keşfettim, araştırdım. Hatta onu da gösteririm bu farmdan sonra. Elimdeki malzemeleri bir bırakacak bir yere ayarlayalım veya buradan mı çıkarız tekrar bilmiyorum ama galiba tekrar buradan çıkarız yukarıya, öyle gözüküyor. Sandığa şöyle elimdeki gereken eşyaları bırakıyorum. Her şeyi bırakalım. Açmam gerekiyor. dokuza dokuz genişlikte olacak. Yukarıdan iki, aşağıdan üç, yani altı uzunlukta olacak şekilde kazmam lazım. Zaten farkındaysanız bir, iki, zaten iki genişlikte. Aşağısına doğru şu şekilde inelim hatta.
bir, iki, üç. Tamamdır. Ben buraları güzelce bir açayım isterseniz. Arkadaşlar dokuza dokuz genişlik. Yukarıdan iki boşluk, aşağıdan üç boşluk gelmeli spawner'da. Şimdi mantık şu. Normalde spawner'ın altına geçip her yana dörder blok kazacaksınız ve üstten de iki blok yükseklik vereceksiniz. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Şimdi şu şekilde bir şey yapacağım ben. Sizin de yapmanızı öneririm. Elimize suları aldık ve şuraya sınırsız su kaynağı yapacağız. Şu iki suyu tekrar dolduruyorum. Şu şekilde köşelere gelecek şekilde iki tane su koysanız yeterli olacaktır. Bu şekilde yaptığınızda akıntıyı, hani gerekecek akıntıyı sağlayabilirsiniz. Daha fazla şeye gerek yok. Buradaki sınırsız su kaynağını tekrar alıyoruz. Toplamış olduk. Bizim işimize daha sonrasında yarayacak. Burası bu şekilde olacak. Sonrasında şu suyun geldiği yerleri gördünüz zaten blokları. Su kaplanmamış olan yerleri bu şekilde kazacağız. Üstü su olan yerleri şimdilik ellemiyoruz. Eğer şu an eller isek sonrasındaki yapacağımız işlemlere zarar verebilir. Bu şekilde tamam. Ardından tam şu ortadan karşıya gelecek şekilde üçe iki büyüklükte, hani şu şekilde göstereyim. Şu üçlünün tam karşısına gelecek şekilde üçe ikilik olacak. üçe ikilik derken üç genişlik iki uzunlukta ve ileriye doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olacak. Şuraya da bir tane meşale bırakalım. Şimdi bizim bahtsızlığımıza spawn olmasın. yedi blok ileriye gidecek şekilde kazacağız. üçe ikilik bu arada, unutmayın. Neden üçe ikilik olduğunu soracak olursanız alan ne kadar geniş olursa o kadar çok örümcek bize doğru geliş yapacak. Burası bu şekilde olacak arkadaşlar. Ardından elimize buradan meşe tabelalarını alacağız. Bu meşe tabelalarını benim yaptığım gibi yapın. Bir blok boşluk bırakacağız. Sonra buraya bir tabela gelecek. Sonra shift'e basıyoruz. Tam o tabelanın üzerine tekrar tıklıyoruz. Sonra tekrardan o tabelanın üzerine shift'e basarak tekrar tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar bu tabelalardan itibaren bir, iki blok boşluk bırakıp şu ikiliyi kazacağız. Aynen bu şekilde olacak. Ardından buraya benim hunilerim nerede? Hunilerim burada. Hatta önce sandıkları alalım. Yanlış yapmayayım. Buraya gelelim. Buralara yan bakacak şekilde yapıyorum ben bilerek. Çünkü buraları uzatmak istiyorum daha sonrasında. Buraya tekrar çıkıyoruz. Hunileri Her bir sandığa bakacak şekilde ayrı ayrı koyacağız. Ardından ise bu sandıkların üzerine basamak, herhangi bir basamak türü kullanabilirsiniz. Basamak kullanma sebebimiz şu: buraya hiçbir şekilde çıkamamak. Ben buraya nasıl çıkacağım? Üstü kazabilirim yok. Shift'e basarak çıktım. Tamam. Arkadaşlar ardından şu blokları da kıracağız. Şu ikili bloğu kırarken bunu kırma sebebimiz şu: duvar koyacağız. Burada işlemimiz hemen hemen bitti. Sadece buraların kaplaması ve suyu kaldı. Şimdi buradaki olayı bitirmeye geldik. Buradaki su kaplı son blokların hepsini bu şekilde kazacağız ki buradaki su akıntısı artık tabelalara doğru gelsin. Burası tamam. Bunları daha fazla elime de alamıyorum. Doldu çünkü elim. Şu şekilde gelelim. Buradaki işlem bitti. Şimdi buraya şu şekilde su koyuyorum. Buraya herhangi bir blok türünden elimizi alacağız ve şöyle yakınlaşalım. Buraları kapatıyoruz. Kapatacağız. Ben şuraya bir geçiş yapayım. Hatta şu arkaya doğru artık bir kazma işlemine başlayalım. Biraz alanı genişleteyim ben en iyisi. Bu şekilde tamamdır. Hatta şu şekilde olacak. Şöyle birer blok aşağıya inebiliriz. Buraya kadar bloklar gelecek. İşte ardından elime tekrardan taş blokları alıyorum. Bu şekilde kapatacağım. Buraları kapattım. Ben buradaki chestleri ikili yapmak istiyorum ki daha fazla depolama alanı ortaya çıksın. Koyarsam diyeceğim de hmm, yanlış koymuştum ama sorun yok. İçi dolu olduğundan da olabilir. Tamamdır. Burası da oldu. Yapacağımız tek bir işlem kaldı. O işlemde buraya şu şekilde trapdoorlar koymak. Şu gördüğünüz ufacık açıklıktan doyasıya vurabileceğiz. Şimdi iç tarafa geçeceğim. İç taraftan artık torçları, meşaleleri alalım, kaldıralım. Örümcekler burada spawn olmaya başlasınlar. Zehirli örümcek farmımız hazır. Sadece yapmamız gereken şey burada A F K kalıp beklemek. Ben biraz A F K kaldım, bekledim. Böyle üç beş bir şey kesmiş olduk. Çok fazla da gelmedi zaten. Bir beş dakika bekleyince burada hemen hemen bir yirmi otuz tane geliyor. Hesap ettim kafamda. Bu bizim için büyük bir gelişme aslında. Hem serimiz açısından hem de oyunumuzun gidişatı açısından. Bildiğiniz üzere balık farmı artık yapamıyoruz ve yay elde etmek artık eskisi kadar kolay değil ve X bizim için artık çok daha fazla öneme sahip durumda. Buradaki hem mağara örümceklerinden, yani zehirli örümceklerden bildiğiniz üzere iksir yapımı için örümcek gözü de elde ediyoruz ve ip de elde ediyoruz. Burada ne kadar A F K kalırsak o kadar çok işimize yarayacak.
Tek sıkıntı var, kılıcım pek iyi değil. Fark ettiyseniz en azından dört vuruş atmam gerekiyor. üç dört vuruş arası. Bu bizim için sıkıntı ama X P'miz için önemli. Daha başlangıçta sayılırız ve bu farm bizim için çok iyi oldu. Ben daha fazla durmayacağım. Bayağı da bir ip topladık. Mineshaft'te kaçırdığım bir chest vardı. İçinden çıkanlar bunlar. Bayağı bir ray topladım. İpleri aldık. Disk çıktı falan filan bu şekilde. Burada başka mineshaft var mı bilmiyorum ama bayağı bir geniş bir mineshaft olduğunu söyleyebilirim. Atımızdan inelim. Kayışımızı elimize alalım. Gel bakayım. Bir isim etiketimiz olsa bayağı iyi olur aslında ama şanssızlık. bir on dokuza geçmeyi düşünüyorum. bir on dokuzda kafamda şey var. bir on dokuza geçirip hemen bir balık farmı yapmak istiyorum. Çünkü eski böyle güzel loot'u olan balık farmı geri döndü ve bildiğiniz üzere balık farmından bir sürü kitap, bir sürü gelişimi çok hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Ben bir eve götüreyim bunları, eve bırakayım. Ardından bir malzemelerimi toparlayayım. Ardından ahırımızın altına, acaba ahır diye mi okunuyordur, ağıl diye mi okunuyordur? Büyük ihtimalle ahır diye okunuyordur. Ben buna barn desem çok fazla yabancı kelime olacağı için ahır demeyi tercih ediyorum. Altını bunun komple kazacağız. Nereden giriş yapacağımı da göstereyim tekrardan. Şuradaki suyun içinden giriş yapmayı düşünüyorum ahırın altına, farmlarımıza. Şöyle bir sistem yapacağım. Altını kazdıktan sonra daha detaylı gösteririm ama altında dört tane farm olacak ve bu farm ile su asansörü, yani buradaki farmları her bir köşeye dağıtacağım ve buradan su asansörü ile kasaba taşıyacağım ve kasapta ise item sort, yani item depolama, eşya depolama sistemi var biliyorsunuz. O depolama sisteminden ise içeriye dört tane chest koymayı planlıyorum kasaba ve o kasabın içinden o chestlere aktarılacak ve o chestlerden istediğimiz hangi ürün ise o ürünü alacağız. Bakalım inşallah muvaffak oluruz. Ben eşyaları boşaltayım, malzemeleri ayarlayayım. Ardından ahırımızın altını kazmaya ve farmlarımızı yapmaya başlayalım inşallah. Ben malzemeleri ayarlayayım, ardından tekrardan ahırı kazarken devam ederiz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben burayı bayağı bir açtım. Bayağı da bir malzemeyi buraya getirdim. Topladım, toparladım. Kafamda birkaç plan değişti. Onu baştan söyleyeyim. Mesela ne değişti diye soracak olursanız, ben buraya tavuk farmı da yapacaktım. Ancak son dakika bir karar verdim ve tavuk farmını tavuk kümesi ayrı bir şekilde yapıp kullanmak istiyorum. Nasıl olacağını söyleyeyim. Burası şu an tam ahırımızın alt tarafı ve bu taraf ise bizim kasabımıza giden taraf. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Benim daha önceki bir farm videomda olan, ki büyük ihtimalle iki ya da üç video önce yayınlamış olmam gerekiyor. En iyi hayvan farm videom var. O videomdaki otomatik hayvan farmını yapmak istiyorum. Bu hayvan farmı dört tane hayvanda işleyebiliyor. Ben bugün o farm ile domuz, inek ve koyun farmı yapacağım. Bu üç elemente de ihtiyacım var. Deri ve yün büyük bir ihtiyaç. Ayrıca yemek de çok büyük bir ihtiyaç. Ben buradan başlamak istiyorum. Ama önce bir sabah olması lazım.
Tamamdır, uyandık. Sabah olmuştur herhalde. Ben burayı kazdım. Ne kısa olacağını bir hesapladım. Ondan dolayı burası kazılı. Şimdi elimize cilalı andezit aldık. Başka blok da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bu alanı dolduracağım. Ama şuradaki aslında fazla da koyduk. Şu üçlüyü boş bırakacağım. Niye diye soracak olursanız buraya sandık gelecek. Ama bu sandığı tabii ki de şimdi kullanmayacağız. Şu sandığı alalım. Ben bu farmda bu sandıkları kullanmayacağım. Su asansörü yöntemi ile ben itemleri buraya taşıyacağım önce. Ardından su asansörü ile yukarı çıkacak. Normalde su ile taşımak güzel bir yöntem. Ondan dolayı kullanmak istiyorum. Şimdi buraya geldim. Elime gözlemciyi aldım. Gözlemciyi bu tarafa doğru bakacak şekilde bıraktım. Shift'e basmam gerekiyordu. Bıraktım. Burası tamamdır. Şimdi arka tarafına geliyorum. Öncelikli olarak buraya tabii düğme koyacağım. Bu düğmenin önemi çok büyük. Buradaki lavı ve buraya koyacağımız fırlatıcıları çalıştıracak. Şimdi arka tarafına geldim. Buraları andezit ile döşeyeceğim. Elime fırlatıcı aldım. Gözlemcinin sol çaprazına ve sağ çaprazına birer tane koyuyorum. Ardından şuraya bir tane andezit bıraktım. Ardından tekrardan fırlatıcı aldık ve buraya da bir tane fırlatıcı koyacağız. Şimdi yukarı çıkalım izninizle. Arkadaşlar bu kısmı şu şekilde yaptım. Gösteririm şimdi. Buraya geldik. Ortadaki fırlatıcının altındaki bloğa bakacak şekilde shift'e bastık. Arkamız dönük tabi. Üst tarafına doğru tıklıyoruz ve aşağıya dönük bir şekilde merdiven koyacağız. Sonra buraya tekrardan gelip buraya bir cilalı andezit bloğu bıraktım. Ardından arkasına geldim. Arkasından şurayı kırıyorum. Burası merdivenin kaldığı taraf. Ardından elime buradan kızıltaş aldım. Bu kızıltaş buradaki arasındaki bağlantıyı sağlayacak. Nasıl olacağını göstereyim. Buna tıkladığımızda şu ikisi çalışacak. Tabi tepesine de bunun bir tane düğme koyacağız. Sebebi ise buradaki fırlatıcının da çalışması gerekiyor. Şimdi asıl yapmamız gerekeni yapalım. Şurada bir tane boşluk bırakacağız. Nedenini anlarsınız birazdan. Oradaki boşluk bizim oraya hayvan getirmemizi sağlayacak. Artı bayağı da bir etkin rol oynayacak. Şimdi buraya geldik. Bu şekilde olacak görüntüsü, baştan söyleyeyim. Şimdi elime meşe tuzak kapısı aldım. Başka tuzak kapıları da kullanabilirsiniz. Buraya tabela koyan da olabiliyor. Ben tuzak kapısı koymak istiyorum. Buraya bir, buraya iki. Bunları koyma sebebimiz şu. Buradan şuraya su koyacağımız için hatta koyalım. Buraya su koyacağız bu fırlatıcıya. Buradaki su dışarı çıktığında buradaki bloktan dışarıya taşmayacak. Sebebi ise sadece buradaki kapılar, tuzak kapıları. Aynı şekilde aşağıya da yapıyoruz. Buraya koyma sebebimiz ise şu.
Buradaki tuzak kapılarını buraya koyduğumuz, şu an hatta koyalım, lav kovalarını buradaki tuzak kapılarının aşağısına inemiyor. Çünkü tuzak kapıları su geçirmez, iletken değil. Aynen bu şekilde olacak. Hatta şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi aşağı iniyor ve buradan kapanıyor ardından aşağı inemediği için. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Şimdi ben buraya burayı bu şekilde cam ile kapatacağım. Sadece düğmenin geleceği yer hariç. Hatta burası da galiba kalıyordu. Aynen burası da kalacak. Şu iki yer açık kalacak. Şimdi benim yukarı çıkmam lazım. Benim elimde merdiven var. Ben şu merdivenleri bir elime alayım. İniş çıkışımız kolay olsun. Yukarıya geldik. Şimdi yapmamız gereken tek bir hamle kaldı. Buraya düğme koymak ve hatta düğmeyi de basalım. Görün buraya su gelecek arkadaşlar. Farmın nasıl çalışacağını ben tekrardan anlatayım farm videosunu izlemeyenler için. Yukarıya yetişkin hayvan getireceğiz. Atıyorum buraya inek geldi diyelim. Biz bu inekleri buraya koyacağız ve inekleri orada çiftleştireceğiz. Bu hayvanın yavruları aşağı inecek ve buradaki tuzak kapısının olduğu yere gelecek ve gördüğünüz gibi yavru inek bir blok yer kapladığı için sadece burada kalacak ve yanmayacak. Ama o yavru inek büyüdüğünde ve yetişkin hale geldiğinde buradaki ikinci bloğu da kapsayacak ve burada lav ile vefat edecek diyelim. Ben şimdi buradaki yerleri de yapmak istiyorum. Ardından burayı su asansörüyle bağlayacağımız zaman tekrardan şey yaparım. Ben hadi diğer taraflara başlayayım. Size de iyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar buradaki farmları da bitirdim ben. Şimdi çok yapacak bir şey kalmadı. Buralara hayvan gelecek sadece. Şu toprağı da alalım. Buraları düzelttim, açtım. Şimdi bizim item asansörü dediğimiz bir yöntem var. Belki biliyorsunuzdur. İtem taşıma yöntemi. Su ile taşıyacağız. Bu yöntem nasıl olacak? Buradaki chestleri yani sandıkları kıracağız ve buradaki sandıkların yerine ben buralara fırlatıcı kuracağım. O nasıl olacak diye sorursanız şu şekilde şuradaki sandıkları almak istiyorum. Mesela şuraya şu şekilde bir fırlatıcı olabilir. Hatta altımdakini de kazıyım. Şu şekilde bir fırlatıcı gelecek. Bunu yanlış koyduk. Şu şekilde olsa yeterlidir. Benim evdeki kediler yine bağırıyor. Kusura bakmayın. Bu bu şekilde olacak. Ben bunu nasıl yapabilirim? Ben bunu şöyle dolandırabilirim etraftan. Elime şimdi benim huni almam gerekecek. Şu hunileri alalım. Ben bu huniyi fırlatıcıya bakarak koyarsam, ardından buradaki huniye doğru şu şekilde ilerletirsem ve bunu da bu şekilde yaparsam, ardından buradaki huniyi bu şekilde ben buraya nasıl yapabilirim? Şu şekilde yapsam olur gibi. Şimdi bu buraya bakacak. Benim şurayı yol boyunca kazmam gerek. Ardından ise bir fırlatıcının çalışıp çalışmadığına bakarız. Burası ta karşıya kadar gidecek. Şimdi buraya bakalım bir de. Burası bu şekilde oldu. Ama çalıştırabilecek miyim? Şimdi arkasına toprak koydum. Bunun arkasına ona bakacak şekilde yineleyici koyuyoruz. Ardından şu üç toprağı kullanacağım. Elime buradaki meşaleyi aldım. Buradan güç meşale aldık elimize. Niye meşale aldıysak? Bir saniye. Kızıltaş meşalesi almam lazımdı. Tamam. Şu şekilde bıraktığımda bu çalışıyor gibi gözüküyor. Peki devam edecek mi çalışmaya? Mesela buraya fırlatıcı geldi. Evet, fırlatıyor. Tamam, çalıştığını göstermiş oldum size. Şimdi buraları da aynı şekilde yapacağım. Tamam, burada çalışıyor arkadaşlar. Burası da tamamdır. Buralar tamam. Sistem kuruldu. Şimdi benim öyle bir sistem yapmam lazım ki benim buradaki suları, tabelaları elimize alalım. Burada buzu da elimize alalım. Tek bir eksiğim olacak maalesef, o da benim için ruh kumu. Ruh kumu da öyle kolay bulunan bir şey. Acaba gece mi oldu? Evet, gece olmuş. Uyuyalım, uyanalım. Şu sistemi en azından bir başlatalım. Nasıl olacağını söyleyeyim. Buradan itibaren su bırakıyorum. Bu suyun gittiği yere kadar bu şekilde olacak. Ardından buraya bir tane tabela bırakacağım. Sonra buraya geliyorum. Burayı kazacağım ve buranın altına ise buz koyacaktık galiba. Buradaki kırık taşı alalım.
Şuraya kapatalım. Ardından burayı bir kazmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Doğru hatırlıyorsam tabelanın ardından bir tane daha su dökmem gerekecek. Burada elimde su kovası olacaktı. Bu mavi buzu etrafta dediğim gibi size Arktik biyom yok maalesef ve bir tık bu bizi sıkıntıya sokuyor. Şimdi buraya geldim. Hatta önce şurayı bir kazalım. Mavi buzumuza zarar vermeden sonra buraya bir tabela koyalım. Bizi niye zarara soktuğunu söyleyeyim. Ben bunları toplam galiba on iki adet zümrüte satın aldım diye hatırlıyorum. Tamam, buraya geldik. Buradan sonrası ise yukarıya şey olacak arkadaşlar. Ruh kumuyla yukarıya ışınlanacak ama benim bir tane daha buza ihtiyacım olabilir. O buzu nasıl karşılayacağım bilmiyorum. Şu an etrafta hatta şey var. Büyük ihtimalle Wanderer var. Tüccar köylü geldi. Ama maalesef bende zümrüt bitti. İki tane zümrütüm kaldı. Ben bu zümrütleri ise madenler olsun, başka yerler olsun falan filandan topladım. Biraz benim için sıkıntılı. Ben şimdi şuraya şöyle bir bütün elimdeki kırık taşları attım. Bakalım nereye kadar gidecek. Tamam, bayağı bir overflow oluyor. Bu overflow'u engellemenin tek bir yolu var. Onda buraları camla döşemek. O yüzden yanımıza da tabii cam aldık bayağı. Şu camları kullanalım artık. Nasıl yapacağımızı söyleyeyim size. Şu şekilde bir tane koyduk mu tamamdır. Ardından buraları kapatacak şekle sokacağız. Burası da aynı olacak. Normalde bu şekilde yapmanıza gerek yok. Normal tek blok koyabilirsiniz ama ben risk etmek istemiyorum. Belli bir yere kadar ikişer blok yapacağım. Çünkü buralarda var. Buralara kaçmasını istemiyorum en azından. Tamam. Buraya geldik. Sonra buraya da geldim. Bir yerden sonra zaten üstüne çıkmak zorundayım. Bunu karşıya kadar uzatacağım. Şurası fazla oldu. Kıralım. Ee, ben buradan tabii geçemeyeceğim. Ben bunu bir karşıya kadar uzatayım isterseniz. Arkadaşlar yukarıya çıktım. Dediğim gibi burası tam kasap dükkanımızın orta noktası. Nasıl bir yere oturturum bilmiyorum. Sorun yok. Zaten mavi buz ve ruh kumuna ihtiyacım var. Oradaki suyu da yana yuna döndürebilirim. Hiç problem yok. Tek ihtiyacım olan dediğim gibi tabela, su ve mavi buz veya herhangi bir buz çeşidi olur aslında ama akışkanlığını sağlamak için en mantıklısı o. Ben artık şu farmlara birer hayvan koymak istiyorum. Elimde hayvan var mı diye soracak olursanız evet var. Burada gördüğünüz gibi inek ve domuz koymuştum ve bunları birer kez çiftleştirdim. Ardından şuradaki deliler gibi koyunumuz var. Bunları götüreceğiz. Ama ben bunları nasıl götüreceğim hakkında hiç fikrim yok. Buradaki koyunları bir miktar azaltabilirim. Hepsini almak zor. Yanlış hatırlamıyorsam aşağı tarafta bir kayışım olacaktı. O kayışı kullanırım en kötü. Aşağıdan bir kayışımızı alalım. Sonra bu hayvanları oraya nasıl sokabileceğiz bir bakalım. Olmadı birkaç yerden delik açmam lazım. Ben buradan giremem. Şuradan bir yerden ben bir ara delik açmıştım. Bakalım o delikten girebilecek miyim? Evet, girebiliyorum. Lap diye de düştük valla. Buraya geldim. Nerede benim kayışlarım? Benim kayışlarım burada. Tamam, sorun yok. Ben buraya ışıklandırması acaba <laughs> çok fazla. Oha. <laughs> Her yerde birer tane ışıklandırma atmıştım. Bayağı da fazla yapmışım maşallah. Şimdi ben buraya geldim. Zaten burayı da kapatacaktım diye biliyorum. Evet, burayı da kapatacağız. Baltayla da taş kazmak ne kadar eğlenceli değil mi? Yukarıya doğru elimdeki yeteri kadar camla inşallah yeter. Çıkıyorum. Burası bu şekilde tamamdır diyelim. Normalde aşağıda bir ruh kumu olsa yukarıya ışınlar aslında itemleri ve buradan toplamasını yaparız. O da nasıl olacağını söyleyeyim. Buraya ışınlayacak ve ben buradan nasıl söyleyebilirim? Şu şekilde göstereyim kırık taşta. Şu şekilde sokacağım. Yine altında cam olacak ve buz olacak ve buraya doğru attıracak. Veya bunu illa yukarıdan, hani yeryüzünden değil de bir iki blok aşağıdan da yapabilirim. Hiç sorun olmaz. Atıyorum şuradan kırar aşağıdan toplayabilirim. Sonra item sort ile burada yapacağımız sandıklara yollayabilirim. Ama kasap dükkanının boyuna bağlı. Büyük ihtimalle eğer yeteri kadar yerim olmazsa ve yanlış yere gideceğini düşünürsem şu aşağıya doğru işgal etmeye başlayabilirim. Normalde burayı farklı bir yeryüzü şekli olsun diye, engebeli olsun diye hatta söyleyebilirim. Aşağıda tutacaktım. Ancak buradaki duruma göre birazcık doldurabilirim burayı. Çünkü bu build'in yana gitmesi gerekebilir. Velhasıl kelam, hadi artık şu hayvanları getirelim, ne dersiniz? Ben artık elime bir kayış alayım. Artık şu hayvanlardan biraz biraz getirelim. Ne katliam yaptık be. Vallahi yemin ediyorum beş kurban kurban kesmesek yeridir. O derece <laughs> hayvan kestim. Yemin ediyorum küçük baş hayvan kestik. Şu koyunlar peşimize takılsın. Bunlar hazır takılıyorken ben şu açtığım deliğin oraya doğru gideyim. Tabi oraya değil. Siz gelin bakayım. Gel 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 gel. Buradan bir delik vardı. Buraya nasıl sokacağım? Şuradan bir delik daha açmam gerek. Siz buradan aşağıya düşer misiniz? Şöyle bir deneyelim. Düşmedi. Şöyle düşer mi? Deniyorum ama.
Arkadaşlar tüm hayvanları yerleştirdim. Şimdi bunları beslemesi var. En zoru domuzcuk oldu. Bunları besledim. Şimdi diğerlerini besleme zamanı geldi. Benim buğdaylarım burada. Şöyle buğdaylarımızı alalım. Öncelik inek. Şu slableri artı koydum. Çünkü unutmuşuz. Yukarısına böyle slab olur, çit olur. Üstünü kapatacak bir şey koyun. Çünkü şu şekilde su ile yüzeye çıkardığımızda yukarı taşıyacaklardır. Aşağı inmeleri gerekiyor bir şekilde. Bu da onu sağlıyor. Yukarıda çok çıkmamalarını yarıyor. Bu şekilde çiftleştirdik. İlk yavru buraya geldi. Koyundan da ilk yavru aslında buraya gelmişti. Nasıl olacağını söyleyeyim. Bunlar büyüdükten sonra biz bunları burada maalesef öldüreceğiz. Bu sisteme ekleyebileceğiniz bir olay daha var. Onu da söyleyeyim. Buralara şartel eklemek. Şartel yanıma aldıysam bir göstermek istiyorum. Şartel almamışım. Buralara şartel eklediğimizde ne olacak? Şuralara ikişer şartel ekliyoruz. Galiba ismi şartel diye hatırlıyorum. Şartel veya <laughs> aklıma levye diye isim geliyor. Levye değil, şartel arkadaşlar.
Doğada bulunan dört element: ateş, su, toprak.
Levye. Şartel eklediğimizde şuradaki kapakçıklar kapanıyor ve buradaki doğan yavrular aşağı inmek yerine burada birikiyor ve şarteli tekrardan açtığımızda bir sonraki doğan yavrular her türlü aşağı inebiliyor. Ben buralara şartel de ekleyeceğim bir sonraki şeye. Arkadaşlar ben burada bu videoyu sonlandırıyorum. Şu şekilde üç tane farm yaptık gördüğünüz gibi ve bu üç farm bizim için harika oldu. Bir de tabii ki hatırlarsınız ilk yaptığımız farm örümcek farmıydı. Örümcek farmı artı üç farm daha yaptık hayvanlar ligi ve ihtiyaçlarımızı ufak ufak karşılıyoruz. Sıradaki ihtiyacım bunları artık bir götürmek, bir Nether'a gitmek istiyorum. Bir sonraki video büyük ihtimalle Nether'la ilgili olur. Nether'a gideriz. Artık buradaki farmı bitiririz ve biraz Nether keşfi, kasabın yapımı olsun, buradaki farmları artık etkin şekilde kullanmak olsun. Bir şekilde bakacağız. Şu şekilde artık bir kendime döneyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yaptığım içerikleri beğeniyorsanız abone olup videomu beğenirseniz çok teşekkür olurum. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim.